Selam, merhaba dostlar. İtalya hakkında her şey kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Size çok güzel bir video hazırladım. Nedir? İşte benden istemiş olduğunuz İtalya'daki ikinci el araç satış fiyatları. Hadi gelin bunları hep birlikte inceleyelim arkadaşlar. Bu araçlar nelermiş birlikte görelim. Arkadaşlar ben ilk başta benim aynı arabam olan Ford B-Max'tan başlamak istiyorum. 2013 model demiştim, 2013 model ve üstlerine bakacağız. Fiyatı ise 5900 euro arkadaşlar. Peki asgari ücretli bu arabayı alabilir mi? Yani şu gördüğünüz Ford B-Max 5900 euroluk arabayı alabilir mi? Tabii ki de alabilir. Aylık sadece 120 euro ödeyerek bu arabanın sahibi olabilirsiniz. Peşinatsız arkadaşlar. Arkadaşlar gelin bir de arabayı birlikte inceleyelim. Şimdi gördüğünüz gibi plakalar açık. Yani burada kimse plakam gözükür ya da gözükmez derdinde değil. Yani öyle bir sıkıntısı olan kişiler yok. 219.000 kilometrede manuel 2013 ve dizel. Şu gördüğünüz şey ise sahibinden değil satıcıdan gözüküyor. Aşağı doğru indiğimizde peki 60 ay vadeyle almak istesek bunu aylık 115 euro bir ödememiz oluyor arkadaşlar. Asgari ücretle demek ki çok rahat alabiliyormuş. Bundan emin olduk. Hadi gelin bir de fotoğraflara bakalım. Aslında araba rengi hoşuma gitti. Benimkisi gri ama beyaz da çok güzel duruyormuş arabada. Arkadaşlar bu arabalar şöyle söyleyeyim. Benim en çok hoşuma giden tarafı ise arka kapıların arkaya doğru açılması. Yani özellikle engelli bir tanıdığınız varsa bu arabalar tam size göre. Arkaya baktığımız zaman temiz. Bu arada İtalya'da işte araba boyalı, çizik öyle bir sıkıntı sorun yaratmıyor insanlar. Bilginiz olsun. Ya da değişmiş parça varsa 5 ileri manuel, 6 değil. Start stop var. Arabanın koltukları oldukça bence rahat. Arkaya doğru bakarsanız da koltuklara çok geniş, yani oturma alanı çok güzel. Hadi gelin diğer bir arabaya birlikte göz atalım. Beklenen an geldi. BMW 320. Arkadaşlar Türkiye'deki satış fiyatını bilmiyorum ama burada 2013 modelden başladığım için 8900 euroya ilk açılışımızı yapalım arkadaşlar. Peki asgari ücretli yine BMW 320 alabilir mi? Tabii ki de alır. Bakın yan tarafta yazıyor 180 euro aylık ödeme diye. Yani 60 ay vadeyle asgari ücretli bir İtalya'da yaşayan vatandaşımız bu arabayı çok rahatlıkla alır. Şöyle arabayı aşağı doğru bir inelim bakalım, bir tam özelliklerini görelim ilk başta. Tabii ki tam özelliklerini demeyelim ama hani içine bir bakmak için. Araba arkadaşlar 320 dizel, bilginiz olsun. Kilometresi biraz yüksek ama Türkiye'deki fiyatını bana yorumlara yazarsanız sevinirim. 320.000 kilometrede manuel ve 2013 çıkışlı.
Privato dediği şey ise sahibinden arkadaşlar. Dediğim gibi araba dizel. Peki bu arabayı 60 ay vadeli almak istediğinizde size ne kadar denk geliyor? Hemen bakalım. Aylık 175 euro denk geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar araba sahibinden bilginiz olsun. 5 kapılı ve ayrıca 2013 çıkışlı, 2022'ye kadar da muayenesi yapılmış. 4.1 şehir dışı 8900 lirada şu anda en iyi fiyat anlamına geliyor internette. İçine baktığımız zaman deri olduğunu göreceksiniz. Sunroof açık ve çok güzel bir ambiyansı var. Arkadaşlar manuel ama 6 ileri. Şöyle yan tarafa baktığınız zaman koltuklar elektrikli ve hafızalı diyordu, bilginiz olsun. Arabanın dıştan görünüşü bu. Tabii ki de station wagon ama ben seviyorum station wagon, bilginiz olsun. Tabii kişiye göre değişir. Hadi şimdi diğer bir araca geçelim. Yorumlarınızı bekliyorum bu arada.
2,000 years later.
İşte Volkswagen'ciler, bu size gelsin. Volkswagen Golf 1.6 TDI. Arkadaşlar Blue Machine. Peki bu araba ne kadar? Hemen söyleyeyim. 9499 euro. Peki bu arabayı alabilir mi bir asgari ücretli arkadaş? Tabii ki de alabilir ama ilk başta içini gezelim. Araba siyah. Çok da güzel duruyor vallahi. Cillop siyah. İçine baktığın zaman beyaz bir ambiyans, yani krem rengi bir ambiyans çok güzel olmuş. Bunun koltukları elektrikli değil arkadaşlar ama şoför tarafı elektrikliymiş. Ama en güzel tarafı araba otomatik ve navigasyonu var bu arabanın. Bilginiz olsun arkadaşlar. Tertemiz, hiç çiziği yok. 4 tane camı da otomatik. Bence mükemmel bir araba. Temiz de kullanmış adam. Zaten öyle de yazıyor. Otomatik olması mükemmel bir şey. İtalya'da otomatik araba çok fazla yok. Keşke motorunu yıkasaymışsın be. Oldu mu? Arkadaşlar mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Bilginiz olsun. Bu arada asgari ücretli bir arkadaş bunu aylık 190 euroya çok rahat alabiliyor. Türkiye'de alabiliyor musunuz? Türkiye'deki fiyatını lütfen bana yorumlara yazın arkadaşlar. Bekliyorum. Diğer bir arabaya geçiyoruz. Mercedes tutkunları neredesiniz? Yorumlarınızı bekliyorum. Sizin için Mercedes-Benz A180'i inceliyorum ve sport model fiyatı 15.950. Tabii ki de asgari ücretli bir insan aylık 320 euro bunu çok rahat alabilir arkadaşlar. Ayrıca bu videomu beğendiyseniz ve kanalıma halen abone değilseniz lütfen abone olmayı, bildirim sesini açmayı ve beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Arabaya devam edelim. Arkadaşlar 15.900 euro ama 320 euro aylık taksitten alabilirsiniz. Araba tertemiz, parlak. Zaten gördüğünüz gibi bakımı da yapılmış. Yani aslında yeni kasa gibi duruyor ki yeni kasalar da bu şekilde. Full artı full, plakası açık. İstediğiniz gibi sorgulatma yapabilirsiniz. Arabanın bence tek bir sorunu var.
O da bagajı. Bu araçların bagajı çok küçük ama sport model isteyince tabii ki de bunlara da katlanmak zorundasınız. Dediğim gibi full artı full olunca işte yönlendirme, ses kontrolü, telefon cevaplama, açıp cevaplama, sesli kontrol hepsinde var. Hatta şöyle söyleyeyim, bir de küçük ekran, dokunmatik bir ekranı var. Navigasyonu da var bu aracın. Ayrıca de çift yönlü kliması var araçta. Bir de satış bayisinin verdiği bir yıl garanti var. 12 ay. Araba zaten diyecek bir şey yok. Adı üstünde Mercedes. Birazcık daha ilerleyelim bakalım. Başka hangi arabaları göreceğiz. Koltuklar sport model. Kol dayaması var arabada. Araba oldukça şık ve güzel bir araba. Tabii ki de alınır mı? Kesinlikle %100 alınabilecek bir araba. Taksit imkanına gelirse de hemen şöyle göstereyim size. Aşağı doğru baktığımız zaman aylık 318 euroya 60 ay vadeli, yani 5 yıl vadeli bu arabayı çok rahat alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi başka bir araca geçmeden önce lütfen beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum çünkü ona göre farklı araçları da sizler için çekerim. İsterseniz sıfır, isterseniz de ikinci el araçları, bana marka ve yıl söylemeniz yeterli arkadaşlar. Bu araç 2014 yılı. Gördüğünüz gibi 12 ayda garantisi devam ediyor. Sitenin vermiş olduğu fiyat ortalaması da iyi bir fiyat ortalaması diyor. 15.950. Hadi diğer bir aracımıza geçelim bakalım neymiş. Alfa Romeo'cuları görelim yorumlarda. Evet, karşımızda 2013 model Alfa Romeo Giulietta 1.6 dizel 270.000 kilometrede. Arkadaşlar bu aracı da 130 euro aylık taksitle satın alabiliyorsunuz. Yani asgari ücretli bir insan bu arabayı da satın alabilir. Arabanın detaylarına bakmak için biraz da içini ve yanlarını görelim. Bakalım nasılmış. Araba gri. Bence çok güzel bir araba. Jantları da çok hoşuma gitti. Görüldüğü gibi de zaten bakımını yapmışlar. Ama ben anlamadığım bir şey var. Alfa Romeo genelde hep içleri, konsolları aynı. Baksanıza hepsi aynı. Bilmem, Alfacılar tabi daha iyi bilir. Bütün görseller falan aynı. Tabi CD çaları da var. Bence arabada en çok hoşuma giden bir taraf ise elektronik park freni olması. Çok güzel düşünmüşler bunu. Onun dışında araba temize benziyor. Hani içeriden bakarsanız temiz, temiz kullanılmış bir araba gibi dönüyor. Koltukları da temiz. Ya bunu aslında Alfacılara sormak lazım. Daha önce hiç Alfa Romeo kullanmadım. Arkadaşlar bunu kullanan arkadaşlar varsa deneyimlerini bize yorumlarda Yazarlarsa çok seviniriz. Çünkü gerçekten daha önce hiç Alfa kullanmadım. Onun dışında asgari ücretli birisi bu arabayı çok rahatlıkça alabilir. 270 bin kilometrede manuel, bir yılda halen garantisi devam ediyor. Arkadaşlar böyle videoların devamı için lütfen kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve sizden gelecek yorumları bekliyorum. İlgi ve alakanız için şimdiden çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. İtalya'dan herkese sevgilerle.